Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir tane oyun oynuyoruz. Araba oyunu. Kaydı açmadan önce ben arabanın önünü böyle yaptım. Plakayı söktüm. Yoksa arkası biraz kötü. Neyse arkadaşlar, bugün şimdi size araba oyunda nasıl park edilir onları falan göstereceğim. Şimdi binelim. Dur biraz sesini açalım. Böyle mahsur bir yerde mi kaldınız? Şöyle aracınızı alın. Çıkın. Alamazsanız da şöyle bir şey yapın. Şöyle bir yer bulun. Ama arkadaşlar bunu öğrendim. Sakın, sakın öyle bir tane. Böyle de olmuyor. O zaman ne yapacağız? Tabii ki de bilenler bilir. Uçacağız. Şehire diyelim. Her tarafı tarafını ettim. Şimdi arkadaşlar. Bu şara ben bir dünyaya gidip geri gelirim hadi. Evet arkadaşlar. Dünyaya geldik. Ama böyle iyi oldu arkadaşlar. Plakamız sana ne? Şimdi ne yapıyorduk en başta? Arabayı çalıştırıyorduk. Vitesimizi unutmayacağız tabii ki de. Bundan ga- gazı full fullenmiyor, böyle derecesine göre ayarlayabiliyorsunuz. Vitese bakın bir. Vitese bak. Bak biraz birazdan vites attığında bak. Adam gerçek artık. Şu an fullledim gazı. Lan yavaş lan. Neyse arkadaşlar. Biraz da araya dışı inelim. Böyle inelim.
Elektrik gitti. Bir saniye arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam edebiliriz. Oy köprü en iyi. Abi arkadaşlar burada iyi basın. Yani buraya gelirseniz iyice basın. Bu arada kayıt aç açmadan önce arkadaşlar ben böyle arabamı modifiye yaptım.
Arkadaşlar şu videoyu gördünüz mü? Bakir Kertenkele'nin Shorts videosunu. Arkadaşlar diyor ki e, ilk çağda ısınma diyor, tamam mı? Aşkım çok üşüdüm, ne yapalım diyor. Adam da diyor ki aşkım dert ettiğim bir şeye bak, şimdi doğalgazı köklerim diyor. Orta çağda da şöyle bey çok üşüdüm falan diyor. Bak arkadaşlar. <laughs> Neyse arkadaşlar durun. Ee, şimdi şu e, nöbetçilik bilirsin diyor. Tamam mı? Ee, ondan sonra odun toplayıp ısınırız diyor. İlk çağda da ısınma diyor. Taşlar çakışarak ısınmak diyor. Sonra kadına diyor ki bugün yine yaşamak diyor. Biz diyor çakışarak ısınmak diyor.
Senin bacını sikeyim en iyi oyunu. Of ya. Çok fena. Abi köprünün dışına çıktım. Gel bir bak. Abi bak Bugatti ile kafa kafaya girdim, ne oldu?
Ne diyor oğlum?
Döndü. Suya girelim.
Arkadaşlar doğru mu?
Arkadaşlar yine görmediyseniz geriye alıp bakabilirsiniz. Ne diyor oğlum? Su, suyun içinde giden araba mı olur lan? Suyun içi.
Mesela arkadaşlar siz biliyorsunuz. Dur belki ama P U B G Mobile'deki tank mesela suyun suda yüzerek gidiyor.
Hmm. Oğlum gerçek hayatta bak.
Bilen var Yani Japonya'da. Değil mi arkadaşlar?
Arkadaşlar.
Sil o videoyu. Sil.
Yok.
Seni
Görüntüyü değiştirelim. Abi araba suyun üstünde gidiyor.
oğlum falan
O ne şeyde? Görünmüyor.
Çek driftine bakın arkadaşlar. Suyun üstünde.
Çekileyim mi lan? Araba.
Ne yapıyorsun ya?
Of ya.
Sakin dediğim böyle olur. Arkadaşlar yani adamlar suyun üstünde gidiyor.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Hem de suyun üstünde gidiyor.
Yeni bir korku oyununa hepiniz hoş
Ananın amı. Oğlum sus sus.
Şak! Mına mına hin tutuşi.
Arkadaşlar bu serinin devamını gelmesini istiyorsunuz. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Kapatmayı şöyle yapacağım arkadaşlar.
geldiniz. Evet, arkadaşlar oyunun ismi bu. Kısaca bir anlatayım.
Şöyle şöyle bitireceğim videoyu arkadaşlar.
on dokuz yaşında bir genciz. Tanıdıklarımızdan biri bize evini emanet ediyor galiba. Biz o eve taşındık bakalım. Bakalım evde başımıza ne işler gelecek? Yoksa Necdet işler mi gelecek? <laughs> Detayları oyunda öğrenerek fazla uzatmak istemiyorum.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik.
Like'larınızı bekliyorum.
Umarım beğenmişsinizdir.
Korkmayın yani.
Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.
Korkanın çocuğu olmaz. Korkmayanın bir hayatı da olmaz.
Hepinizi seviyorum. Bay bay.
Aslında korkmak iyidir bazı zaman.